Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli Müslümanlar, beşinci günümüzün sohbeti zulüm ve haksızlık. Biz bu mübarek ayın başındayız. Bu ayda biz zulüm etmesek, zalim olmasak belki ibadetlerimiz makbul olur. Fakat zulüm edersek zulüm gerçekten tehlikeli olan bir şey. Önce zulmü bilelim. Zulüm haksızlık demektir. Sınırı aşmaktır. Başka insanların sınırına girmektir. Başka varlıkların sınırlarına girmektir. Sınırını aşan her insan o zulüm yapmış olur. Bazen insan Cenab-ı Allah'a zulüm eder. Tabi yani güçlü olarak gücünle değil. Sen Rabbine iftira edersen, ona ortak koştuğun zaman o bile şirktir ve o zulümdür. Allah'a karşı yapılan bir zulümdür. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah diyor ki inne şirke la zulmun azim. Allah'a ortak koşmak büyük bir zulümdür. Ve ondan sonra da in bakayım aşağıya kadar. En küçük varlığa kadar ona yapılan haksızlık zulümdür. İnsandan tut, hayvanlar, büyük hayvanlar, küçük hayvanlar, canlılar, hatta cansızlar bile, ormanları yaksan bile o da bir zulümdür. Balıkları denizde öldürsen zulümdür. Bir kuşu eğlence olsun diye öldürsen zulümdür. Bir karıncayı bile bile gücüm vardır, ben bu hayvanı ezeceğim, o da haksızlık ve zulümdür. Zulüm sınırı aşmadır. Din, bütün din, İslam'dan tut ta ilk peygambere kadar. Cenab-ı Allah bütün peygamberleri birçok hedefle göndermiş. O hedeflerden birisi kullara zulmün yanlış olduğunu, günah olduğunu, haram olduğunu, zulme yaklaşmamaları anlatma hususunda bu dinler gelmiş. Ey insanlar, zulüm etmeyin, birbirlerinize haksızlıkla yapmayın, varlıklara haksızlıkla yapmayın. Bu niyetle Cenab-ı Allah peygamberleri göndermiştir. Değerli cemaat, zulüm söylendiği zaman insan kendi nefsine zulüm eder. Biz alt tabakadan başlasak insanlarla ilgili. Allah'ın emirlerini yerine getirmeyen zulüm etmiştir. Allah'ın yasaklarını çiğneyen zulüm etmiştir. Ondan sonra kişi hanımına zulüm eder. Hanım eşine zulüm eder. Anne baba evlatlarına zulüm ederler. Evlatlar anne babaya karşı zulüm ederler. Kardeşler, akrabalar, komşular, insanlar.
Çalışanlar, işverenler ve yöneticiler, küçük bir toplum veya da büyük, büyük bir toplumu yöneten insanlar, bunlar bazen zulüm ederler. İşte bugün bu zulmü kısa olarak söyleyelim, dile getirelim. Cenab-ı Allah bize zulmü haram kılmış. Zulüm, insanın kötü nefsinden gelen bazı arzu ve isteklerdir. İnsan da bu arzu ve isteklere boyun eğer ve ona göre hareket eder, başka insanlarına hakar, başka insanlara hakaret eder, zulüm eder. İşte insanı o kötü tarafı emreder. Halbuki insanın iyi tarafı, o nefsi, nefsi mutmainne, nefsi levame, sahibine sürekli güzellik ve doğruları anlatan nefis eğer zayıf kalırsa, insan o nefsi beslemese, diğer nefse kulak verse, zalimlerle gezerse, kötülerle gezerse, imandan uzaklaşırsa, Allah'ın emirlerini yerine getirmemeye çalışsa, getirmese, dolayısıyla bir şekilde iman ağacı zayıf olur, zulüm ağacı, günah ağacı, o kötü olan nefisin ağacı, onun gücü daha fazla olur ve sahibine kötülükleri sürekli emreder ve insan o şekilde haksızlık ve zulümleri yapar. Değerli cemaat, Cenab-ı Allah kullarını uyarmış. Ey insanlar, zulmü yapmayın. Zulmün sonu tehlikedir. Zulmün sonu karanlıktır. Ki hadiste diyor, az-zulmu zulumatun. Zulüm yapmak karanlık demektir ahirette. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde zulüm karanlıktır. Karanlık demek merhamet yok, cennet yok, iyi bir muamele yok. Cehennem var. Allah'ın azabı vardır. Allah'ın gazabı vardır. Bu var demektir. Cenab-ı Allah zalimlere hep fırsat da vermiş. Ey zulmeden insan, tevbe et, bana dön. Ben sana rahmeti nasip edeyim. Ama maalesef şöyle bir Allah'ın hikmeti de vardır. Kişi nefsine bazen insan hakaret eder. Allah onlara tevbeyi nasip eder. Hatta küfür bile bir zulümdür. Bir baktın ki bir süre sonra o kafir tevbe etti, imana geldi, ehli iman oldu. Fakat kişi başka insanlara bile bile planlı ve projeli bir şekilde ısrarla zulüm ettiği zaman amacı da bile bile zulüm etmektir, haksızlık yapmaktır, kendi gücünü göstermektir. Bu insanlara Cenab-ı Allah bu dünyada şöyle bir cezayı verir, tevbeyi nasip etmez onlara. Siz dinleyen kardeşlerim, hangi coğrafyada olursanız olsun olun, herkes kendi yaşına göre sağınıza solunuza ve tarihe bir bakın. Bile bile insanlara zulüm etmiş insanlar, uzun süre kötü niyetle zulüm eden insanlar kaç kişiye tevbe nasip olmuş? Belki bazıları olmuş fakat genel kaide Çünkü bu insanlar bir kere tevbe etme niyetleri yok. Bile bile, ısrar ede ede zulüm ediyorlar. Zulüm ede ede ve ısrarla zulüm eden bir insan demek ki Allah'tan merhameti istemez. Allah'tan hidayeti istememiş. Kalbine mühür bir kere vurulmuş ve bazı insanlar, bazı zalimler var. seksen sene, doksan sene yaşamış fakat hayatında yaptığı cinayetlerden tevbe etmek, pişman olmak, ey insanlar ben zulüm ettim, haksızlık yaptım, akıllarına gelmez. Tam tersi, doksan yaşına geldiği halde soruyorlar, sen bu kadar cinayet işledin, pişman mısın? Hayır diyor, pişman değilim. Bir daha fırsat geçerse elime ben bir daha aynı şeyi tekrarlarım. O kadar kötü bir niyettir. Tevbe bir kere bu insana nasip olmaz. Demek ki o kadar zulüm kötü bir şeydir ki sahibine tevbeyi bile nasip ettirmez. Başka bir şey, zulüm o kadar kötüdür ki en büyük zalim, dünyaca belki hiçbir insan artık bu adam zalim değildir. Yok bu dünyada. Herkes diyor ki bu adam zalim. Zulümden bahsedildiği zaman diyor ki zulme karşı en fazla ben mücadele etmişim. Zulüm o kadar kötü bir şeydir ki zalim bile bu isimden kaçar ve nefret eder. Zalime söyle ki sen zalimsin, kıyameti koparır. Nasıl bana zalimsin söyle, söylersin? Ben zalim değilim. Adaleti ben temsil ederim. Demek ki o kadar kötü bir şeydir. Ondan dolayı değerli cemaat, Cenab-ı Allah birçok zalimi ve birçok ayette cehennem azabıyla tehdit etmiş. Çünkü Allah'ın şöyle bir hikmeti vardır. Dünyada bırakmış bir dengeyi, insanlar bir dengeyi sağlasınlar. Mücadele edin, kötüler ve iyilikler, iyiler mücadele etsin bakayım. Ve birçok zalim bu dünyada cezasını çekmeden gitmiş. Allah zalimleri cehennem ateşiyle tehdit eder. Dünya gen- <clears throat> genellikle ceza verme yeri değil. Dünya çalışma yeri, amel etme yeri, hesap yok. Nadir Cenab-ı Allah tokat atar. Ama biz beşerler kendi aramızda güç olursak, el ele versek, biz zalimleri durdursak o başka bir şey. Fakat genellikle Cenab-ı Allah mahkeme-i kübraya hesapları bırakır. Allah zalimleri o hesapla tehdit eder. Ondan dolayı Peygamber Efendimiz diyor ki zulüm kıyamet, karanlıktır kıyamet gününde. Ve zulüm eden insanlar hangi aşama olursa olsun iyi dinleyin. Eğer imanınız varsa, Resulullah'tan bir şey bekliyorsanız kıyamette, komşu olmak istiyorsanız, o yüce zattan Allah'ın izniyle bir şefaati istiyorsanız, Bilin ki Peygamber Efendimizin şöyle bir hadisi vardır. Allah bana müsaade etmez. Ben zalime şefaat edemiyorum. Ahirette Cenab-ı Allah bazı kullarına şefaat etme hakkı ver. Diyor ki şefaat et, senin hatırın için bazı insanları affedeceğim. Fakat peygamberine diyor ki sen zalime şefaat etmeyeceksin. Ey zalim, imanı iddia eden, peygamberin sevgisini iddia eden ey zalim. Bak senin peygamberin açık ve net diyor ki Rabbim bana bu müsaadeyi vermiyor. Ben sana şefaat edemiyorum. Ne kadar tehlikeli olan bir şey. Ve şunu da unutmayalım. Toplumlar ne zaman yok olur? Hazreti Ali'nin güzel bir sözüdür. Diyor ki sizden önceki toplumlar ne zaman helak oldu? Millet kendi hakkını ancak parayla alabildi. Eğer o durum olursa milletin hakkını vermiyorsun. Ancak millet rüşvet veyahut da para verdikten sonra hakkını alıyorsa bil ki burada bir zulüm vardır. Veyahut da millete zulüm yapılır, millet ancak parayla bu zulmü def eder. Tamam kardeşim, beyefendi bana dokunma, ben bu kadar para sana vereceğim. Düşün bakayım, haksızlık eğer parayla önlenecekse, hak da eğer parayla alınacaksa toplumlar o zaman helak olmayı hak etmiştir. Başka bir laf, Ömer İbni Abdülaziz'in güzel bir sözüdür. Diyor ki ey zulüm eden insan, senin gücün sana zulüm etmeyi serbest görmüşse Allah'ın gücünü unutma ha, Allah daha güçlüdür. Yani gücün vardır diye ben zulüm edeceğim, o zaman Allah'ın gücü daha fazla. Allah da sana zulüm eder. Unutma. Ve unutmayalım ki Allah huzurunda zalim ve mazlum toplanır. Hakem olan Allah'tır. Dava sahibi peygamber olacaktır. Zulüm eden şeytanın arkadaşı olacaktır. Mazlum olan, Erham-i Rahimin olan Allah'a da diyecek ki Rabbim hakkımı isterim. O zaman zulüm eden insan hangi deliğe kendini sokacak bir düşünsün bakayım. Kurtuluş yok. Ondan dolayı Allah diyor ki وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنْصَارٍ. Zalim olan insanlara, zulüm eden insanlara destekçi kimse olmaz. Kimse onlara yardım etmez. Allah bizi zalimlerden eylemesin. Allah zalimlere de tevbeyi nasip etsin. Bir an önce hakka dönsünler, bu zulmü yapmasınlar, insanları rahmetle yönetsinler ve birbirlerimize merhametle yaklaşalım. Allah günahlarımızı affetsin, hidayet ve ıslahı nasip etsin, hak yolundan ayırmasın. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.